Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Bugün sizlerle birinci dönem ikinci İngilizce açık uçlu sorularla yazılıya hazırlanacağız. Sevgili öğrencilerim, bu birinci örneğimiz, ikinci ve üçüncü örnekleri de lütfen izleyelim. Çünkü senaryo bir ve senaryo ikiye göre ikinci yazılardan da ikinci örneklerden de çıkabilir. Evet, look at the pictures and fill in the blanks with the correct word. Şimdi sevgili öğrencilerim, doğru kelimelerle doldurun diyor. Museum, between, library, train station, next to, in front of ve hospital kelimelerini buraya yerleştireceğiz. The blah blah is between the toy shop and supermarket. Süpermarketle toy shop'un arasında ne var sevgili öğrencilerim? Bakın süpermarketle toy, toy shop'un arasında ne var? Hospital var değil mi? Yani hastanemiz var. Dolduralım. Evet. İkincisi, the train station is next to the. Train station nereden sonra sevgili öğrencilerim? Bakalım birlikte. Evet. Train station neden sonra? Bakın e, kütüphaneden sonra değil mi? Hemen o zaman kütüphaneyi yazalım. Evet. People are, insanlar playing, oynuyor. Blah blah the buildings. Binanın neresinde oynuyor sevgili öğrencilerim? Bakın binaların insanlar önünde oynuyorlar değil mi? Binaların önünde oynuyorlar. O zaman ne yazabiliriz? In front of the buildings diye olacak. dört. The barbers is, evet, berber, library and pharmacy. Kütüphane ile e, sevgili öğrencilerim eczanenin neresinde sevgili öğrencilerim? Evet, barber bakın burada. Kütüphane burada. Pharmacy burada. Bunların neresinde sevgili öğrencilerim? Arasında değil mi? O zaman ne yazacağız? Between diye yazacağız. Evet. beş. The blah blah is next to the stationery. Stationery'den bitişiğinde ne var sevgili öğrencilerim? Evet, stationery'nin bitişiğinde e, ne görüyoruz sevgili öğrencilerim? Evet. Evet, müze var değil mi? Müzeyi yazalım. altı. The library is between. Kütüphane neyin arasında? Berberle neyin arasında sevgili öğrencilerim? Bakalım kütüphane. Evet. Kütüphanemiz burada. Berberle train station arasında değil mi kütüphanemiz sevgili öğrencilerim? O zaman train station, train station. Evet. The stationery is museum. Müzenin neresinde bakalım? Stationery. Evet. The stationery müzenin neresinde sevgili öğrencilerim? Evet. Next to. Geleceğinde yani yanında, bitişinde diye yazabiliriz.
Evet, bu kadar. İkinciye gelelim. Where are these things? Evet, şimdi işaretlere bakacağız sevgili öğrencilerim. Write the names of the place. Şimdi sevgili öğrencilerim, bunların isimlerini ne yapacakmışız? Yerlerin isimlerini birlikte yazacakmışız. One place is extra. Yani bir tanesi fazladan kalacak. Yani burada verilen e, isimleri, yerlerin isimlerini yazın diye söylüyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, bakalım yavaş yavaş. Burada e, ne görüyorsunuz? Bakın sıra alan e, birisini görüyorsunuz. Bu neyin e, işaretidir? Bankanın değil mi sevgili öğrencilerim? Yani bu bankanın işaretidir. Evet, bankayı silelim. ikiye gelelim. ikide e, ne görüyoruz sevgili öğrencilerim? Bakın. Burada e, hayvanat e, hayvanlar olduğu için buraya ne yazabiliriz? Hayvanat bahçesi olan zoo'yu e, yazabiliriz. üçe ne yazabiliriz sevgili öğrencilerim? Bunu kullandık. Evet, üçün resmine baktığımızda üçte ne görüyorsunuz? Restoran değil mi? Yemek yenilen yer. Evet, restoran yazarız. Restorantı da kullandık. Evet, burası, buraya ne yazabiliriz sevgili öğrencilerim? Otobüs durağı resmi var değil mi? O zaman bus stop, otobüs e, durağı burası. Evet, yan tarafını yazabiliriz. Bakın resimden zaten sinema olduğu belli. Burada oyun alanı. Evet. E, oyun alanı yazalım. Burası berber zaten. Evet. Bir tanesi de bakın o zaman boşta kalıyor. Evet, şurası da kütüphane değil mi? Bakın kitap okunduğu için bunu yazabiliriz. Yani burası o zaman boşta kalıyor sevgili öğrencilerim. Çünkü bir tanesi bakın ne olacak? Ekstra, yani fazladan olacak. Evet, burada da go, do, play e, aktivitelerini e, için kullanacakmışız. Write, go, play, do in the blanks. Boşluklara e, play, go ve e, do'yu yerleştirin diyor. Bakın iki tane örnek kendileri yapmış. Diğerine baktığım zaman evet, bu ne yapabilir sevgili öğrencilerim? Go, evet, fishing değil mi? Balık tutmaya gitmek go olarak kullanılır. Evet, ikiye ne diyebiliriz? Play hopscotch, yani e, seksek oynamak olur sevgili öğrencilerim. üç do puzzle, puzzle yapmak. dörtte de go swimming, yüzmeye gitmek olur. beşe geldiğimizde play değil mi? Evet, Chinese Whispers olur. altıya geldiğimizde de bu da bir oyun. Play Blind Man's Buff diye yazarız sevgili öğrencilerim. Evet, dörde geldiğimiz zaman Şimdi sevgili öğrencilerim, buradaki aktivitelere baktığımızda Tom'un yapamadıkları, Sam'in yaptıkları, bakın Mary'nin yapmadıkları resimlerle bakın satranç oynamayı Tom sevmiyor, Sam sevmiyor, Mary seviyor. Buna göre bu e, aktiviteleri dolduracağız sevgili öğrencilerim. Burada ne yapmış? Bakın Tom ve Mary don't like playing dodgeball. E, yani yazmış. Şimdi ikinciye geldiğimizde Tom ve Sam'in yapmaktan hoşlanmadığı, Mary'nin hoşlandığı bir şey yazacağız şimdi sevgili öğrencilerim. E, Tom ve e, Sam'in sevmediği ne var bakın. Şöyle bakalım. Evet. Bakın resimleri görüyorsunuz. Tom ve Sam'in ikisinin de sevmediği satranç var. Mary'nin sevdiği satranç var. Bu ikisini buraya ne yapabiliriz? Yazabiliriz. O zaman nasıl yazalım? Tom and Sam don't like veya burası ne olabilir? E, dislike şeklinde de olabilir sevgili öğrencilerim. Evet, nasıl yazalım? Playing, evet, chess. Bunlar Tom ve Sam e, satranç oynamayı sevmez. Mary likes, bu sever değil mi? Likes. Evet. Playing chess. E, Mary e, satranç oynamayı sever diye yazabiliriz. Şimdi Tom, Sam ve Mary'nin üçünün de sevdiği e, bir şey bulacağız şimdi sevgili öğrencilerim. Üçü de neyi sever bakalım. Evet, üçünün de yeşil oldu. Evet, bakın üçünün de e, tik attığı, sevdiği ne var? Bakın burada kamp yapmak var değil mi sevgili öğrencilerim? O zaman bunu yazalım. Tom, Sam and Mary like, evet, going camping değil mi? Kampa gitmeyi sever diye yazabiliriz. Şimdi Tom ve Sam ve Mary. Şimdi Sam ve Mary'nin olup Tom'un farklı olduğu. Evet, Sam ve Mary. Evet, burada bakın Sam ve Mary. İkisi burada. Tom farklı sevgili öğrencilerim. Ne yapıyor burada? Bunu yazabiliriz. Başka? Sam ve Mary. Yani şu da olabilir bakın. Sam ve Mary'nin sevmediği, Tom'un sevdiği. Bunu yazalım. Burada televizyon izlemek var. Sam ve Mary sevmez. Evet, Tom sever diye mesela bunu da yazabiliriz. O zaman şöyle yapalım. Tom, evet, likes. Tom ne yapar? Hoşlanır. Evet. Playing computer. Tom e, sevgili öğrencilerim bilgisayar oynamaktan e, bakın burada e, hoşlanır yaptım. Diğer ikisi hoşlanmaz diye yazacağız. O zaman nasıl yazacağız? Sam and Mary don't like veya dislike. Don't like veya buraya ne yazabiliriz sevgili öğrencilerim? Dislike diye ne yapabiliriz? E, yazabiliriz. Evet, playing, evet, computer.
Veya computer games, bilgisayar oyunları oynamaktan. Buraya da computer games yazalım. Bilgisayar oyunları oynamaktan hoşlanır. Tom likes playing computer games. Tom e, bilgisayar oyunları oynamaktan hoşlanır. Sam ve Mary e, don't like veya dislike yazabilirsiniz. Evet, playing computer games, e, bilgisayar oyunları oynamaktan hoşlanmaz diyebilirsiniz. Şimdi yine Tom ve Mary az önce dediğimiz Sam ayrı sevgili öğrencilerim. Bakalım Tom ve Mary'nin e, hoşlandığı, e, Sam'in hoşlanmadığı. Tom ve Mary'nin hoşlandığı. Yani şimdi bakın Tom burada, Mary burada sevgili öğrencilerim. Bu ikisinin hoşlandığı. Evet, bakın Tom ve Mary ikisi burada. Bunun hoşlanmadığı. Burada ne var? Bisiklet sürmek var. O zaman şöyle yazacağız. Tom ve Mary bisiklet sürmekten e, ne yapar? Hoşlanır. E, Sam hoşlanmaz değil mi sevgili öğrencilerim? Bakalım tekrar. Evet. Ortada Sam var. Sam hoşlanmaz. Tom ve Mary bisiklet sürmekten hoşlanır. O zaman like yazalım ikisine bakın. S yok artık iki tane oldukları için. Tom and Mary, evet. Like riding bicycle. Evet. Tom ve Mary bisiklet sürmekten hoşlanır. Fakat Sam dislike veya buraya don't like e, yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Riding bicycle diye yazarsınız sevgili öğrencilerim. Evet, yazıları biraz zor yazıyorum. Kusura bakmayın. Yine Tom, Sam ve Mary var yine sevgili öğrencilerim. Bakalım. Sam ve Mary yan yana birlikte. Evet. Evet, burada bakın az önce yapmadığımız ikisi Sam ve Mary kitap okumayı sever. Tom sevmez. Bunu da şimdi buraya yazalım. Tom bu sefer doesn't, doesn't yapalım. Tom doesn't like. Bakın tek olduğu için S takısı veriyoruz. Evet, don't like değil, doesn't like olacak veya dislike yazabilirsiniz. Evet, reading books. Evet. Tom kitapları okumaktan hoşlanmaz. Sam and Mary like reading books. Evet. Sam ve Mary ne yapar? Hoşlanır sevgili öğrenciler. Devam edelim. Şimdi look at the table. Evet. Ömer'in tablosu. Can ve can't yapar veya yapamaz diye söyleyeceğiz. Bakın topu tik olduğu için yapabilir. Basket oynayamaz, araba süremez, bisiklet sürebilir. Evet. Fotoğraf çekebilir, resim yapamaz sevgili öğrenciler. Buna göre dolduracağız. Evet. Birinciyi zaten yapmış. Futbol oynayabilir. Bunu yapmış zaten. Biz basketbolu bakın ne yapamaz? Yapamaz diye şimdi yazacağız sevgili öğrencim. Yazalım. Ömer can değil, yapamadığı için yazacağız? Can't play Basketball. Bu kadar basit sevgili öğrencilerim. Üçüncü sırada ne vardı? Bakın araba süremez yazacağız. Yine aynı Ömer. Evet. Can't drive a car. Araba süremez. Arabadan sonra ne var? Bakın bisiklet sürebilir var ama değil mi? Şimdi can yazacağız. Bisiklet sürebilir. Ömer can ride a bicycle. Daha sonra fotoğraf çekebilir var. Evet. Ömer can ne yapabilir? Take photos. Ömer fotoğrafları çekebilirmiş. Resim çizebilir mi? Hayır. O zaman yine Ömer can't draw pictures değil mi? Evet, Ömer resim çizemez sevgili öğrenciler. Şimdi read Beatrice'in e, daily rutini, günlük rutini varmış. Draw the clock. Evet. Saat çizecekmişiz koluna sevgili öğrencilerim. Evet. Show the time of the activities. Yani aktivitelerini gösteren saatleri ne yapacakmışız sevgili öğrencilerim? Buraya çizecekmişiz. Önce okuyalım. Hello, my name is Beatrice. Evet. I am Italian. I am eleven years old. on evet yaşındaymış. And I am a student on weekdays. Evet. Hafta içinde sevgili öğrencim. I get up half past seven. Yedi buçukta kalkıyormuş sevgili öğrencim. Kalkması nerede? Get up burada olduğu için ne yapıyoruz? Yedi buçukta. Şöyle yapalım. Şuradan bakın yedi buçuk sevgili öğrencim. sekize gelmeyecek. Yedi buçukta bakın get up kalkıyormuş. Devam edelim. I wash my face and get dressed. Yüzünü yıkadı. Giyindi. After breakfast. Kahvaltıdan sonra I brush my teeth. Dişlerini fırçalar. I get on the bus. Evet, ne yapıyor? Otobüse biniyormuş. Half past eight. Sekiz buçukta ne yapıyormuş? Otobüse biniyormuş sevgili öğrencilerim. Sekiz buçuk olacak. Ona göre çizelim. Nerede? Get on the bus. Otobüse biniyormuş sekiz buçukta. Şuradan evet buçuğu şöyle küçük. Evet, sekiz buçukta otobüse biniyormuş. Devam edelim. I arrive at school at quarter to nine. dokuza on kala okula ulaşıyormuş sevgili öğrencilerim. Ee, o zaman şurasını yapacağız. Tekrar bakalım. Evet. I arrive at school. Evet. At quarter pardon çeyrek kala. Nine quarter to nine. Evet, dokuza çeyrek kala ulaşıyormuş. Evet doğru. Quarter to nine. Evet, okula ulaştı. Evet, dokuza çeyrek kala sevgili öğrencilerim. İkisini de aynı yere gönderiyoruz değil mi? dokuza çeyrek kala arrive at school okula varıyormuş sevgili öğrencilerim.
Şöyle biraz daha şunu sekiz gibi yapayım. Çok karışacak. dokuz olmak üzere. dokuza çeyrek kala sevgili öğrencilerim. Devam. I have got six lessons every day. Her gün altı ders varmış. I have lunch at school canteen. Evet, okulda öğle yemeği quarter past twelve. on ikiyi ne yapıyormuş sevgili öğrencilerim? Çeyrek geçe de okul kantinde öğle yemeğini yiyormuş sevgili öğrencilerim. Şöyle yapıyoruz onu da. Evet, on ikiyi çeyrek geçe have lunch, öğle yemeğini yiyor. Devam. My class finishes at quarter to four. Evet, dörde çeyrek kala ne yapıyormuş sevgili öğrencilerim? Okulu e, bitiyormuş. Evet, onunla alakalı bir şey var mı? Evet, yok sevgili öğrencilerim. Yani var, şurada varmış. Finish classes, ders bitimi kaçmış sevgili öğrencilerim? Quarter to four, dörde çeyrek kala sevgili öğrencilerim. Çeyrek kaça? Dörde çeyrek kala finish classes, dersi bitiyormuş. Güzel. Evet. I come back at home at quarter past four. Dördü çeyrek geçe de eve dönüyormuş sevgili öğrencilerim. Evet, evet, evet. Burada dörde çeyrek geçe de değil mi sevgili öğrencilerim? Dördü çeyrek geçe de ne yapıyormuş? Eve dönüyormuş sevgili öğrencilerim. Bunu da yaptık. I wash my hands. Elini yüzünü yıkıyormuş. Then daha sonra I do my ödevlerini yapıyor. My father comes home at half past. Evet, six. Altı buçukta ne yapıyormuş sevgili öğrencilerim? Babası geliyormuş. Babasının gelmesiyle ilgili bir şey var mı? Yok. Görünmüyor. Devam edelim. Evet. We have dinner. Akşam yemeğini biz yeriz diyor. Quarter to seven. Yediye çeyrek kala e, akşam yemeğini yiyorlarmış sevgili öğrencilerim. Evet. Şöyle hemen yapalım. Çeyrek kala yedi olmak üzere. yediye çeyrek kala akşam yemeğini yiyoruz. Evet, after dinner, akşam yemeğinden sonra I read a book. Kitap okurum with my sister. Kız kardeşimle. I brush my teeth. Dişlerimi fırçalarım. Evet, I go to bed at ten o'clock. Saat onda yatmadan önce de dişlerini fırçalarmış. Demek ki kaçta yatıyormuş sevgili öğrencilerim? Saat onda yatıyormuş sevgili öğrencilerim. Go to bed, yatağa gidiyormuş. Bu kadar. Evet, Tina'nın moms wants to ask some questions. Evet, bazı soruları varmış. Tina about her best friends at school. Okuldaki en iyi arkadaşlarıyla ilgili sorular varmış. Fakat she needs help to ask good question. Doğru soruları sorarak bu cevapları alacakmış. Help Tina's moms for the questions. Şimdi bizler ne yapıyormuşuz? Tina'nın annesinin sorularına yardım ediyormuşuz. Bakın cevaplar var. Bu cevaba karşı örnek vermiş. What's her name? Onun adı ne? Arkadaşıyla ilgili her Örneğimiz Beatrice mesela. Buraya soru soracağız. Burada cevabı var sevgili öğrencilerim. Buna göre sorular soracağız. No, hayır, she doesn't arrive. Evet. E, ulaşamaz at school half past nine. E, dokuz buçukta okula hayır ulaşamaz diyor. O zaman nasıl soracağız sevgili öğrencilerim? Bakın she dediği için she'li soracağız. Saat dokuz buçukta ulaşır mı diyeceğiz ki bu hayır ulaşamaz diye söyleyecek. O zaman nasıl soralım? Evet. Does she, bakın she'li sorduğu için değil mi? Evet. Zaten kalıp burası şurası aynı. Arrive at school şurayı aynen yazıyoruz sevgili öğrencilerim. Evet. Arrive at school. Evet, gözlerim kamaştı. At school half past nine. Saat dokuz buçukta e, o kız kimse, evet, o okulda olur mu diye soruyor. O da hayır diye söylüyor. She is Italian. O İtalyan dediyse mem-, e, ülkesini soruyor değil mi? What nationality değil mi? What nationality is she diye soruyoruz. Evet, o evet hangi ülkeden, millettendir? Evet, she is Italian. O İtalyandır. Yes, she is student. O bir öğrencidir diyor. Evet, o zaman is she a student? O bir öğrenci mi? Evet, o bir öğrenci. She is eleven years old. Yaşını sorduğuna göre ne soracağız? How old değil mi? How old? Şöyle evet. How old? Ee, she. O kaç yaşında? She is eleven years old diye soracağız sevgili öğrencilerim. Şurada is'ini unutmayalım. How old is she? O kaçmış? on bir yaşındaymış. Evet. Daha sonra yes, she has lunch at okul kantininde öğle yemeğini yer. Evet diye sordum. Bakın evet diye sorduğuna göre does'ı soracağız değil mi? Kalıbımız bakın does she dedikten sonra geri kalanı aynısı sevgili öğrencilerim. Evet, does she have lunch at the school canteen şeklinde. O e, öğle yemeğini okul kantininde mi yer? Yes, she has lunch at the school canteen diye yazacağız sevgili öğrencilerim. Daha sonra ne sormuş? After dinner. Akşam yemeğinden sonra she reads. Evet. A book with her sister. Evet. Neymiş? Kitap okurmuş kız kardeşiyle akşam yemeğinden e, sonra dediğine göre nasıl sorabiliriz? Ne yapar diye sorabiliriz değil mi? What does she Do ne yapar? Ne zaman? After dinner. After dinner. Akşam yemeğinden sonra o kız ne yapar diye soruyor. Evet, after dinner. Akşam yemeğinden sonra she reads kitap okur. A book kitap okur. With her sister kız kardeşiyle kitap okur. Yes, she has a sister. Ee, o bir kız kardeşi sahiptir dediğine göre nasıl soracağız sevgili öğrencilerim? Yine yes dediğine göre does she have a sister? O bir kız kardeşi sahip mi? Evet, kız kardeşi var. She gets up half past seven. Yedi buçukta kalkar dediğine göre ne zaman kalkar? Saat soracak değil mi? What time? Evet. Does she evet get up? Evet. Ne zaman kalkar? Şurayı güzelce yazayım. Ekran kayıyor. Yazımı zor oluyor. Does she? Evet. Yes, she goes to bed. Evet. O onda yatağına gidiyorsa sevgili öğrencilerim yine bakın yes'li sorduğu için does she kalıbımız aynı. Go to bed at ten o'clock. Saat onda yatağına gider mi? Yes, she go to bed. Evet, at ten o'clock sevgili öğrencilerim. Evet, bu şekilde ne yapmış olduk? Yazmış olduk. Evet, yazımızda bu kadar sevgili öğrencilerim. İnşallah ikinci örnekleri de çekeceğim. Onları da lütfen izlemeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın. E, açık uçlu olunca birazcık İngilizce hakikaten zor olabiliyor. iki üç örnek yapacağım. Hepsini tek tek lütfen izlemeye çalışın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.